Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Geometri Dash'te kaleyi bitireceğiz. Kalenin ilk bölümüne girelim. Şöyle hop hop a. Şöyle geçelim şuraları arkadaşlar. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Şöyle paracıkları alalım. Bir tane checkpoint aldık. Hop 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 hop. Neyse. Tekrar deneyelim. Hop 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 hop. Şuraya gelelim. Dikkat, yanmayalım ateşlerden. Geç şuraya. Nasıl ya? Neyse. Şöyle hop hop. Hop hop hop. Aslında bunlara hiç gerek yok bence. O parayı alacağım ben. Hop. Hayır hayır hayır. Tamam. Hop hop. Yes. Hadi devam. Aynı tempoyla devam edelim arkadaşlar. Hop. Hop hop. Hop. O mavi parayı alacağım ben. Bu videoda like'ları hepsini görmek istiyorum arkadaşlar. Ve bu videoların devam etmesini için like, yorum ve de görüntü hepsi olsun. Şu anda bizi tarıyor arkadaşlar. Olmadı. Çünkü biz küpüz galiba. I see you. Çok korkutucu. Çok korkutucu. Çok korkutucu. Buradaki kapı açıldı. Burada para. Saniye. 70'te bitirirsek acaba bir şey mi veriyor? Bu düğmeye bastım. Ne oluyor? Hayır. Level o kadar da zor değilmiş aslında. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz bir sonraki videoda like'lar, yorumlar olsun ki ikinci videoyu çekelim.